Bir sütunu ıskaladım.
Kapa çeneni.
İstersen bırak da ben kullanayım. Daha iyi pilot olduğum ortada.
Emin misin? İkimizden hangisi gerçekten uçabiliyor söyler misin?
Olamaz. Yoksa öldü mü?
Jane.
Ben iyiyim.
Sakın ağzını açma.
Bizi takip ediyorlar. Ateş de ediyorlar.
İyi ki söyledin Loki. Neyse ki hiç dikkatimi dağıtmıyorsun.
Tebrik ederim. Büyük babanın kellesini uçurdun. Bak sana ne diyeceğim kardeşim. Olağanüstü bir fikir tasarlamışsın. Hadi evrenin en büyük, en göze çarpan gemisini çalalım ve onunla kaçalım. Hatta şehrin üstünde uçup ne var ne yok hepsine çarpalım ki herkes bizi görebilsin. Çok daha iyice Thor. Gerçek...
Bakıyorum da zindanda geçirdiğin onca zaman nezaketine hiçbir şey katmamış Loki.
Bana yalan söyledin. Ama etkilendim.
Hoşuna gittiğine sevindim. Şimdi sözünü tut. Ve bizi gizli patikana götür. Fandral.
Tamam. Asgard için. Üstünüze alınmayın.
Loki.
Kolay olsaydı bunu herkes yapardı.
Delirdin mi sen?
Muhtemelen. Geldi.